Bunları alıp defol olun. Patron, bizimle niye böyle konuşuyorsunuz? Biz sizin düşmanlarınız mıyız? Hayır, susun, bana karşılık vermeyin. Boş verin. O bir ezik kızlar. Gel Ege. Gel Ela. Çıkarlar, evlere giderler. Ben bunlara biraz daha eşya ekleyeceğim. 2 dakika bekleyin. Geldik Ege. Merhametli ne? Geldik Ela. Sırları ne bakalım? Benim mi? Ben hamileyim. Ne? Kimden? Galiba Ege'den. Nereden anladın? Aynı saçlılar. Biz de aynı saçlıyız. Onlardan hamile. Hayır, biz onlardan aşığız. Bizim saçlarımız da siyahtı. Ama onlara yaklaştığımızda direkt sarı ve kahverengi oldu. Benim de öyle. Şimdi Ege, benim karım var. Hamile. Kim? Elif. Nereden tahmin ettin? Aynı saçlısınız. Bizim de Melis'le neydi kızın adı ya? Bir dakika arkadaşlar. Melis'le onun adını unuttum. Filan filan desin. Tamam. Hadi uyuyalım peki. Şimdi uyurlar. Arkadaşlar bu arada 4. parti çekeceğim. Allah. Telefondan baktığım için tam uyutamıyorum. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bugün geceliklerini giydirmeden yattım. Görüşürüz.